Bir kadın küçük kızı izlerken video çekmekle meşguldür. Aniden bir adam arabasıyla durur ve çocuğa seslenir. Ona bir lollipop vermeye çalışır fakat çocuk korkar ve annesine koşarak "Anne, arabada bir adam bana lollipop vermek istiyor. Korkuyorum" der. Anne sinirle cevap verir. "Videomu bozma. Hiçbir şey olmayacak. Git ve al." Çocuk tereddütle arabaya yaklaşır. Adam kapıyı açar, lollipopu tuzak olarak kullanarak çocuğu içeri çeker ve kaçırmaya çalışır. Çocuk annesine bağırarak yardım ister ama kadın hala video çekmekle meşguldür. Kadın videosunu bitirdikten sonra görüntüyü kontrol eder ve kızını çağırır. Fakat cevap gelmez. Videoya dikkatle baktığında adamın kızını kaçırdığını fark eder. Şok ve dehşet içinde ağlayarak etrafa koşar ve kızını arar, hatasını anlar. Kadın hemen polis karakoluna gider ve gözyaşları içinde memurlara bir adamın kızını kaçırdığını söyler. Polis memuru sorar, "Bu nerede oldu?" Kadın yeri tarif eder ve "Bende video var" der. Videoyu gösterir. Polis hemen tüm kontrol noktalarını uyarır. Bu sırada adam bir benzin istasyonunda durur. Arabadan iner ve görevliye "Depoyu doldur" der. Sonra uzaklaşır. Kadın görevli yakıt doldururken çocuğun lollipopu düşer. Görevli onu alıp geri verir. Çocuk bir şey söylemeye çalışır. O sırada adam geri döner ve "Ne oluyor?" diye sorar. Görevli "Hiçbir şey" der. Adam çocuğa sessiz kalması için işaret eder. Adam telefondayken görevli bir plan yapar. Çocuğu sessizce arabadan çıkarır. Güvenli bir yere saklar ve fısıldar. "Burada kal, geri döneceğim." Sonra adama para üstünü verir. Adam parayı öfkeyle alır ve gider. Görevli hemen çocuğun yanına döner ve "Merak etme, sana hiçbir şey olmayacak" diyerek teselli eder. Ancak adam çocuğun kaybolduğunu fark edince frene basar, geriye bakar ve arabayı geri çevirir. Bu sırada görevli çocuğu motosikletiyle kaçırmaya çalışır. Adam onları görür, yollarını keser, arabadan iner, görevliyi iter, çocuğu alır ve tekrar uzaklaşır. Görevli hızla polis karakoluna gider ve her şeyi anlatır. Anne gözyaşları içinde "O benim kızım" der. Polis sorar, "Şimdi onları nasıl bulacağız?" Görevli "Saçına takip cihazı taktım. Nereye giderlerse gitsinler, yakalayacağız" diye cevap verir. Polis hemen sinyali takip eder ve adamı kovalar. Bu sırada anne kızının güvende olması için dua eder. Adam çocuğu bir saklanma yerine götürür ve tehdit eder. "Aklını kullanmaya kalkma." Çocuk yalvarır, "Lütfen beni bırak." Adam saçındaki takip cihazını fark eder, çıkarır, kırar ve "Bu nereden geldi?" diye bağırır. Tam o anda polis gelir ve adamı yakalar. Anne koşarak kızına sarılır, onu sıkıca kucaklar ve gözyaşları içinde rahatlar. Videonun sonunda şu yazı çıkar: Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Eğer bir gün birinin başı belada olsa siz yardım eder miydiniz? Bu videoyu olabildiğince paylaşın ki daha fazla insan fikrini söylesin.